JP Morgan. Haftanın ilk işlem gününde haberler böyle. Dediğim gibi konumuz mobilya. Mobilya sektörü Türkiye'nin yüz akı sektörlerinden bir tanesi. Özellikle ihracat rakamlarında ciddi sıçrama yakaladık. Ama Çin hala en büyük rakibimiz. Türkiye'nin ihracat rakamı özellikle son 6 aydaki ihracat rakamı 1 milyar doları yakaladı ama Çin'in 30-35 milyar dolarlık bir ihracat hacmi olduğunu hatırlatayım. Daha yürünecek çok yolumuz olduğu kesin. Ancak özellikle tasarımda, mobilyada çok ciddi şeyler oluyor. Talha Çilek, Çilek Mobilya Yönetim Kurulu üyesi bugünkü yayınımın konuğu. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Cem Bey.
Mobilya sektörü genel olarak Türkiye için kolon sektörlerden bir tanesi haline geldi. Çok önemli bir sektör. Ciddi de istihdam yaratan bir sektör. Genel olarak Türkiye ne durumda sektörde?
Şimdi bildiğiniz gibi son 10 yıldaki inşaat sektörünün genişlemesi ve Türkiye'de birçok konut projesinin yapılması beraberinde mobilya sektörünü de büyüttü. Günümüzde Türkiye'de 8 milyar dolara yakın bir üretim var. Bunun piyasadaki perakende değeri 10 milyar dolara yaklaşmış durumda. Dünyada 370 milyar dolarlık bir piyasa varken Türkiye'deki rakamlar bu. Türkiye'nin tabii daha önünde çok yol var bu bağlamda. Ama dediğim gibi inşaat sektöründeki gelişmeler, Türkiye'nin ekonomik yönden tüketicilerin bazı şeylere daha kolay ulaşması sektöre çok olumlu etkileri oldu.
Bu arada siz biraz inovasyona çok önem veren, aslında inovasyonla büyüme stratejisini benimsemiş bir firmasınız. Neden özellikle yenilikçi tasarımlar ve yenilikçi üretimlerle büyüme odaklı bir strateji belirlediniz? Bunda piyasa içi etkenler mi söz konusuydu yoksa ihracat hedef miydi?
Hı hı. Biz öncelikle odaklanmanın gücüne inandık. Bir konumuzda uzman olmak istedik. Dolayısıyla kurulduğumuz 95 yılından itibaren sadece bebek, çocuk ve genç mobilyasına odaklandık. Dolayısıyla bunu yaparken katma değerli ürünler üretmemiz şarttı.
Bakın o sektörün en önemli sorunlarından bir tanesi katma değerli ürünler üretemediğimiz için aslında büyük değerler yaratamıyoruz. Yani mesela bir İtalya Made in Italy markasıyla ne üretirse üretsin dünyaya ürününü pazarlayabiliyor.
Evet. Evet.
Ama niş olarak Türkiye yoğunlaşamadığı için belki hani marka olarak Türkiye'nin daha hala yürüyecek çok yolu var ama mobilyada bence büyük bir avantajımız var.
Evet. Mobilyada aslında marka olarak özellikle bölgemizde baktığımızda güneyde Katar, Suudi Arabistan gibi Körfez ülkelerinde, İran'da, Irak'ta, hatta Rusya'da Türk markalarının sadece mobilya değil birçok anlamda ilerlediğini ve iyi bir noktada olduğunu görüyoruz. Tabii inovasyon çok önemli, tasarım çok önemli. Türkiye'de de eğitim kurumlarımız bununla ilgili çalışmalara da başladı. Biliyorsunuz birçok öğrenci artık mobilya sektöründe tasarımcı ya da diğer faaliyetlerde iş ihtiyacı duyuyor, iş arıyor. O yüzden birçok üniversitede bugün baktığınızda tasarımdan başlayarak mobilya sektörüne artık önem vermeye başladı.
O kadar ilginç ki mesela orman ve endüstri mühendisleri yetiştirmek için bir sıçrama var. Bölümler daha da artmış. Ama mesela ahşap teknolojiye yönelik fakülte bölümleri de yavaş yavaş başlamış. Bunlar son derece önemli gelişmeler. Eğitim için nitelikli eleman yetiştirmek için eğitimin verdiği destek hiç yadsınamaz ölçüde büyümüş aslında. Bir miktar şanslı hissediyor musunuz kendinizi?
Tabii yani sektör büyüdükçe bu sektörde çalışmak isteyen gençler de artacaktır. Dolayısıyla üniversitelerimiz de bunu görüyor ve Türkiye'de geçmiş yıllarda olmayan bölümler fakültelerde bir bir açılmaya başladı. Hem teknik anlamda hem de biraz önce bahsettiğimiz tasarım anlamında. Bu da dediğimiz gibi Türkiye'nin 2023 yılındaki 10 milyar dolarlık mobilya ihracatı hedefine çok daha hızlı bir şekilde yaklaşmamıza olanak sağlayacak eğitimdeki bu gelişmeler.
Şimdi Talha Bey, o zaman o ihracat meselesine biraz odaklanalım.
Hı hı.
Şimdi 170 ülkeye yaklaşık ihracat yapıyoruz.
Evet.
Ama daha hala istediğimiz hedefin çok uzağındayız. Bizim hedefimiz ihracatta ne aslında? Yani 10 yılda biz hangi noktaya ulaşmak istiyoruz? Çünkü baktığım zaman Çin'in ihracatı 30-35 milyar dolarlık bir ihracattan bahsediyoruz. Biz bu kadar büyük atılımlara rağmen şu anda geldiğimiz ihracat noktası ne? Ne kadarlık bir büyümeden bahsediyoruz?
2023 yılında bahsettiğim gibi 10 milyar dolarlık bir hedef var. Burada da dünyada ilk 5 amacımız, hedefimiz tüm mobilya sektörü olarak Türkiye'de.
Kimler rakiplerimiz?
Rakiplerimiz bahsettiğiniz gibi Çin, onun dışında Polonya var, Almanya var, İtalya var. Dünyadaki zaten ilk 5 sıralamasındaki ülkeler bunlar şu anda mobilya ihracatında. Tüketimde de hemen hemen yine aynı ülkeler var. Dolayısıyla 2023 vizyonuna biz de firma olarak kendi vizyonumuzu da koyduk. 670 milyon dolarlık bir hedefle, 1100 satış noktasıyla biz de kendi firmamız Çilek olarak 2023 hedefimizi yine sektörümüze paralel olarak koyduk ve bunu gerçekleştirmek için çalışıyoruz.
Nereye yoğunlaşıyor genel olarak ihracat? Yani ben şimdi baktığım zaman özellikle kalkınan Avrupa biraz şey, hani daha durağan, hani hem nüfus gelişim hızı biraz daha yavaş falan ama yanı başımızda yeni doğan ve çok ciddi genç popülasyonu olan kıpır kıpır ekonomilerin olduğu bir doğu var.
Evet. Evet. Evet.
Doğu'nun hemen altında Afrika pazarı var. Mesela ben Afrika'ya gittiğimde görüyorum. Özellikle Türk firmalarının Afrika pazarını çok iyi değerlendirdiğini fark ettim ben.
Evet.
İşte Kenya'da, işte Nijerya'da, Tanzanya'da, Güney Afrika'da hatta çok ciddi mobilya firmalarımız var. Sizin mesela Asya ve Afrika'da sizin pazarınız mıdır?
Evet. Aslında bizim 5 kıtada 66 ülkede 444 satış noktamız var. Tokyo'da da, Güney Afrika'da da, Kolombiya'da da, Finlandiya'da da mağazalarımız var. Bugün baktığımızda Afrika bizim için de iyi bir pazar. Şu an Güney Afrika'da 3 tane mağazamız var. Zaten bütün Kuzey Afrika, Libya'dan başlayıp Mısır'a kadar çok yoğun bir şekilde mağazalaşmamızı bitirdik. Körfez burada bizim için önemli. Körfez ülkeleri, özellikle Suudi Arabistan başta olmak üzere Kuveyt, Birleşik Arap Emirlikleri.
Şu an dediğiniz gibi dünya sadece mobilya sektörü değil, tüm dünya gözünü doğuya çevirmiş durumda. Tabii doğu dediğimizde sadece bizim güneyimizde kalan Afrika ve Körfez ülkeleri değil, aynı zamanda Rusya ve çevresi de çok önemli. Bizim bugün Rusya'da 40'ın üzerinde, Ukrayna'da 30'un üzerinde satış noktamız var. Aynı şekilde Rusya, eski Sovyet ülkeleri olan Kazakistan'dan tutun Belarus'a, Baltık ülkelerine kadar oralarda da çok büyük potansiyel var.
Çok enteresan aslında. Baltık ülkeleri bizim hani her konuda çok uzak olduğumuz ülkeler ama buraların önemli pazar olduğunu düşünmeye başladınız yani.
Yani dediğim gibi Türk malı da artık buralarda artık çok popüler oldu. Türk dizileri artık sadece Arap ülkelerinde değil, Rusya'da da Ukrayna'da da görüyoruz.
Heh, o çok önemli işte. Türk dizilerinin çok büyük katkısı var aslında, değil mi?
Evet, çok katkısı var. Biz de zaten birçok dizinin içinde sponsor olduğumuz için orada ürünlerimizi birçok kişi biliyor, tanıyor. Zaten pazarda da önemli bir yerimiz var. Dediğim gibi Türk kültürü ve dolayısıyla Türk markası çok daha iyi bir konuma geldi. Son 5-10 yıla baktığımızda sadece Arap ülkelerinde, yani Müslüman coğrafyada değil, Rusya ve çevresinde de aynı şekilde bunu hissediyoruz biz.
İhracat tabii önemli. Özellikle Afrika ve dediğiniz gibi Baltık, Rusya ve çevresi çok önemli bir pazar ama iç pazar da önemli. Şimdi bir kentsel dönüşüm hareketi var.
Evet.
Yani evler yenileniyor, binalar yenileniyor. Dolayısıyla sizin için aslında sektör açısından son derece önemli bir pazar oluşmaya başladı.
Evet.
Yani bu size nasıl etkileyecek bu kentsel dönüşüm süreci? Bir de bütün bu sürecin içinde yeni ürünler ve yeni ihtiyaçlara cevap verebilecek bir kitle var ya, gençler hani modern, tasarıma daha yakın, daha farklı, daha yenilikçi birçok ürünü tercih ediyor.
Hı hı. Evet.
Böyle bir ekonomi de oluşuyor.
Evet.
Nasıl bütün bu beklentileri karşılayabilecek çalışma içindesiniz?
Şimdi inşaat sektörü dediniz, onun değişmesi bizim için çok önemliydi. 95 yılında çocuklar çekyatlarda yatardı, yemek masalarında ders çalışırdı. Kendilerine has bir odaları yoktu. Yani çocuk odası kavramı daha o yıllarda Türkiye tanışmaya başladı. Bugün baktığımızda bütün projelerde, evet,
Ben odamı hep paylaştım şahsen. Her zaman paylaştım. Ranzada yattım.
evet, yani bugün baktığınızda değişti.
Değişti onlar şimdi, değil mi?
Yani bu artık çocukların odası, hatta her kardeşin ayrı odası var. Dolayısıyla inşaat sektöründeki bu değişim bizi de direkt etkiledi. Biz de zaten hem ürünlerimizde inovatif yaklaşarak hem de değişen şartlara uyum sağlayarak ürünlerimizde fonksiyonel açıdan bu sektörde belli bir ivmeyi yakaladık. Mesela o yıllarda bütün genç odası evin genel atmosferine uygundu. Ahşap, ağır renkli, tabiri caizse biraz sıkıcıydı. Biz onu renkli, çocuklara özel, farklı malzemelerle birleştirip ve inovatif yaklaşıp onlara özel ürünler geliştirdik. Araba yatak karyolamızı 2000'li yılların başında sunduğumuzda bu da bizim için, hatta sektör için çok büyük bir yenilikti. Dolayısıyla bugün de hem tasarım açısından hem de değişen şartlar açısından fokus gruplar yapıyoruz, fuarlara katılıyoruz, birçok araştırmalar yapıyoruz ve tüketiciyi çok yakından takip edip onların zevklerine ve ihtiyaçlarına yönelik tasarımlar üretiyoruz.
Mesela tasarımcılarınız kimler? Genel olarak mesela Türkiye'de evet çok önemli ciddi tasarımcılar var.
Yavaş yavaş da gelişiyor. Bana göre İskandinavya bu konuda çok lider.
Evet.
Hani tasarım konusunda hem devletin yaptığı yatırımlar hem de eğitime verilen çok büyük önem sayesinde dünyada önemli bir yere geldiler İskandinavlar tasarım konusunda ama bizim de fena değil aslında.
Evet. Aslında
Yabancı ve yerli tasarımcılar mı kullanıyorsunuz? Tamamen yerli kaynaklarla mı?
biz tamamen yerli kullanıyoruz. Bunu da isteyerek yapıyoruz. Çünkü Türkiye bildiğiniz gibi bir mozaik. Doğusundan batısına birçok coğrafyanın kültürünü içinde barındıran bir mozaik. Dolayısıyla bizim Türk tasarımcılarla yaptığımız çalışmalar ve tasarımlar tüm dünyada kabul görüyor. Zaten çocuklar dünyada popüler kültürle besleniyor. Biz daha çok tasarım anlamında ülkelerin fonksiyonel özelliklerini ön plana çıkarıyoruz. Mesela Rusya'da yüksek tavanlı evler olduğu için daha yüksek dolaplar tasarlıyoruz. Ya da Arap ülkelerinde evler geniş olduğu için daha farklı ürünler tasarlıyoruz. Ama dediğim gibi Türk tasarımcılar her zaman tercihimiz. Üniversitelerle de bunlarla ilgili çalışma yapıyoruz. Şu an bir üniversiteye de bir çalışma başlattık öğrencilerle birlikte. Tamamen inovatif yaklaşımlar içeren projeler geliştirip mobilyada klasik yaklaşımların dışında neler yapabiliriz'i birçok öğrencilerle tartışıp yeni projeler geliştiriyoruz.
Ürün satmakta zorlandığınız coğrafyalar, bölgeler ya da ülkeler var mı? Hani belki yanı başımızdaki komşu ülkelere satmak daha kolaydır ama alışkanlıkların, yaşam alışkanlıklarının tamamen farklı olduğu mesela Afrika'da ya da Güney Amerika'da hani zorlandığınız pazarlar oluyor mu?
Evet. Biz zorlandığımız pazarlar tabii oluyor. Her ne kadar bu zorluklar genelde ürünlerimizle ilgili değil, daha çok lojistik anlamda ya da işte ülkelerin gümrük bariyerleri anlamında olsa da biz mesela Japonya'da ilk girdiğimizde bayağı zorlandık.
Öyle mi?
Çünkü Japonya biliyorsunuz dünyada kalite anlamında en yüksek talebi olan, birçok konuda birçok markayla çalışmayan, sadece kalite değil aslında markanın bir geçmişini de bir hikayesini de arayan bir tüketici kitlesine sahip.
Japonya'da.
Dolayısıyla Japonya'da biz ilk girdiğimizde bunların sıkıntısını çektik.
Pardon, hikayesini aramak ne demek? Yani onu biraz daha açalım, ilgimi çekti.
Japonya'da tüketiciler sadece bir ürünün kalitesine ya da onun tasarımına bakmıyorlar. Aynı zamanda o ürünün bir tarihinin, bir geçmişinin, bir hikayesi olmasına bakıyorlar. Çünkü bildiğiniz gibi Japon turistlerden de bilirsiniz. Geldikleri zaman daha çok tarihi yerlere, hikayesi olan yerlere giderler ve oraları gezerler. Dolayısıyla bunları gündelik hayatlarında kullandıkları ürünlerde de arıyorlar. Yani her markanın altında bir başarı arıyorlar, bir hikaye arıyorlar, bir tarih arıyorlar.
Çok önemli bir şey ama bu söylediğiniz. Müthiş bir şey. Yani oradan da herhalde dersler çıkarmışsınızdır. Hani yenilenmek ve kalite standardını yükseltmek açısından Japon pazarı bence derslerle dolu bir durumda.
Tabii. Biz Japonya'ya ilk girdikten sonra zaten kalite anlayışımızı tamamen değiştirdik. Bugün Çilek olarak fabrikamızda yalın üretim sistemlerini uygulamaya geçirdik. Son 4 senedir uyguluyoruz. Kanban kartlarından tutun işte tüm çalışanların Kaizen adını verdikleri öneri sistemine kadar tüm Japon üretim sistemlerini, yalın üretim sistemlerini ve kalite anlayışını biz üretim tesisimize geçirdik. Japonya ile çalışmaya başladıktan sonra, oradaki kalite anlayışını gördükten sonra.
Yani oradaki üretim tesislerini gezerek, inceleyerek, gözlemleyerek mi?
Gezdik tabii. Buradaki aynen öyle. Bizim buradaki üretimdeki sorumlu arkadaşlarımız Japonya'ya 3-4 kez seyahat düzenlediler.
Oradaki tesislerle randevulaştılar ve orada birçok tesisi gezerek oradan know-how transferi yaptılar.
Temel fark neydi? Yani üretim anlayışındaki temel fark ne sizce?
Temel fark verimlilik ve gereksiz israfların önlenmesi.
Çok önemli.
Japon yalın sisteminin zaten özü bu. O yüzden bizim fabrikamızda da bu sistemin alt kırılımları olan 5S gibi, yani her şeyin yerli yerinde olmasından tutun, biraz önce bahsettiğim Kanban kartları gibi. Yani bizde her bir mavi yakalı işçimiz yaptığı işle ilgili bir öneri verebiliyor ve bu öneri sonucunda bunlar hayata geçiyor ve bunların sonucunda da bir puan toplayıp belli ödüller alıyor. Yani bütün en alt seviyedeki çalışanlarımızı bile öneri vermeye teşvik ediyoruz ve sistemimizi üstten aşağıya değil aşağıdan yukarıya doğru bir iyileştirme sürecinde geliştiriyoruz.
Talha Bey, demek ki başarı hiçbir şekilde tesadüf değil. Her zaman bir öğrenme süreci. Hayat bunu bize öğretiyor.
Evet.
Dolayısıyla en tepeye çıkmak için çalışmak, çalışmak ve yine çalışmak gerekiyor galiba.
Ve devamlı öğrenmek lazım.
Ve devamlı öğrenmek. Çok teşekkür ederim yayınıma katıldığınız için.
Araştırmak lazım. Ben çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Efendim işte böyle mobilya sektöründe önemli bir ihracat hedefi var Türkiye'nin. Türkiye'nin kalkınabileceği ve katma değerli ürünler yaratabileceği önemli bir sektör. Katma değerli ürünler yaratmak önemli. Her şeyi üretebilirsiniz. Her şeyin üzerine bir etiket koyabilirsiniz ama önemli olan onun biraz önce Talha Bey'in söylediği gibi bir hikayesini yaratmak, onun arkasında almak için bir sebep uyandırabilecek bir yapı oluşturabilmek. O zaman insanlar daha çok para ödeyebiliyorlar. Katma değer işte buna diyoruz. Yani 1 liralık bir ürünün 5 liraya satılması da mümkün, 50 liraya satılması da mümkün. Ama bu markayla, araştırma geliştirmeyle ve özellikle daha iyisini yapabilmek ve daha kalitelisini üretebilmek için sürekli yatırımla ve biraz önce bahsettiğimiz gibi öğrenme sürecini hiç bitirmeden, Türkiye'nin iddiası bu çünkü Türkiye özellikle mobilya sektöründe eğer dünyada ilk 5 arasına girecekse, ki bu son derece rasyonel bir hedef, girecekse mutlaka bu üretim modelini benimsemeli diye düşünüyorum. Son kez piyasalarda söyleyeyim. Borsa İstanbul 77 binde, dolar 1.9814 ve Euro da 2.6814, faiz 7.92 ve paritede 1.3532 civarında seyrediyor. Zaten gün içinde CNN Türk'teki ekonomi yayınlarında ayrıntılarıyla bunları izleyebileceksiniz. Ama özellikle Amerikan Merkez Bankası'nı adım adım izliyor olacağız. Çünkü oradan çıkan tek bir söz piyasaları etkilendi nitelikte. Efendim ben Cem Seymen. Bugünlük yayınımız bu kadar. Yarın tekrar aynı saatte aynı programda görüşüyor olacağız. Hoşçakalın.